Evet ZÜMRA SENCER, bugün nefesine kuvvet challenge'ımız var. Hazır mısınız? İlk başta kim başlayacak? O zaman taş kağıt makasla başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Zeynep başlıyor. Hadi 1, 2, 3. Hıfla.
Bir tane.
Ay sarımsak.
Hayır.
<laughs> Sarımsak ye.
Aa. Hayır. Ay. Hadi. Hadi.
<laughs> Arkadaşlar birinci mumumuzda mumumuzu üfleyen sarımsak yiyor.
Hadi.
İkinci mumumuzu üfleyen patlıcan yiyor. Üçüncü mumumuzu üfleyen istediği abur cubur alabilir. Dördüncü ise soğan yiyecek. Beşinci ise hepsini alabilir.
Oley.
Sencer küçük olduğu için Sencer iki defa üfleyecek değil mi anneciğim? Evet Ahmet. Bir daha.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi. Patlayacak. Patlayacak. Patlayacak.
Bir tane daha. <laughs> Patlıcan. Hayır hayır, patlıcan yiyeceksin.
Patlayacak diyeceksin.
Çiğ patlıcan.
Oo.
Hadi ısır.
Çok güzel.
<laughs> Sıra sende. Aa! <laughs> Hadi bakalım.
Hangisi seçsem?
Seç bakalım.
Bu. Hayır.
Tamam, alabilir.
Hayır ama ben seçtim onu. Hadi Ahmet. İt al. İt al. İt al. İt al. Bir tane daha.
Bir tane daha üfle. <laughs> Tamam. Aa.
Ya ama ya ben bunu kabul etmiyorum. Üç kez üfledi.
Evet Ahmet, ne seçtin? Tamam. Sıra sende Zümra.
Oley! Dört, dört, dört.
4 tane var.
Dört tane var.
Ne var 4'te?
Six mi?
Hayır.
Ne?
Soğan var. <laughs>
Ya hayır.
Evet annem bak. 4'te soğan.
Ya, aa. Ya ben bunu yemeyeceğim. Kaç kez ceza aldım. Bana ne? Ben bunu kabul etmiyorum. Hayır. Olmaz.
<laughs> Hadi bakalım. Soğan niye?
Hayır.
Isır bakalım.
Ay hadi. Hadi.
Ama gerçekten çok acı. <laughs>
Yedim.
Sarımsak, sarımsak, sarımsak. Sarımsak ye.
Hadi, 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 hadi. Hadi. Aa, çok güzel.
Evet Zümra, Sıra sende.
Ya!
Patlıcan.
Ben bunu yemem, yemeyeceğim. Bana ne ya?
<laughs> Hadi bakalım bir ısırık al. Sadece bir tane ısırık. Çiğ patlıcan tabii. <laughs> Ahmet sıra sende. <laughs> Hadi al, istediğini alabilirsin oradan. Bunlardan değil, bunlardan seçeceksin.
Hadi bakalım.
Hadi yanına koy. Zümra sıra sende. Aa! <laughs>
Beş! Beş! Beş!
Hepsini alabilirsin.
Hayır.
Hepsini, hepsini.
Hepsini! Hadi görüşürüz. Beş yaptım ama.
Tamam Ahmet. Evet Zümra Sencer kazandıklarınızı gösterin. Kaç tane kazandı Zümra?
Bunlar 1, 2, 3, 4, 5.
5 tane. Ahmet ne kaç tane kazandı? 2 tane kazandı. Ahmet çok üzülmüş ama.
Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.